Bir gün dedi ki hilafet bizim milli müessesemiz değildir. Biz onun hakkında tek başımıza karar veremeyiz. Bir sene sonra pekala karar verdi ve hilafeti ilga ettim dedi. Millet on iki sene harpten, devamlı harplerden bunalmış, bıkmış, yılmış, bitkin çıktığı için sesini çıkaramadı. Ya sen dün böyle dedin. Hatta saltanatı ilga ederken <coughs> yirmi ikide mecliste hilafeti göklere çıkaran bir konuşma yaptı. Çünkü o zaman kendi halife olmak istiyordu. E sen daha dün hilafeti böyle methettin. Şimdi de hilafet heyulasıyla milleti oyalamak isteyenler hainlerdir diyorsun. Bu ne biçim söz? Dün bunun hakkında biz karar veremeyiz, bizim milli müessesemiz değil, bütün alemi İslam'ın malıdır diyordun. Bugün ilga ettim diyorsun. Bu saçmalıkların hesabı sorulacağı bir gün gelecek. Yakın tarihinde kimsenin hatırına, kimsenin korunmasına mütedair bir prensibe riayet edilmeksizin ilmi, objektif bir surette tahlil edileceği, değerlendirileceği günler yakındır.